Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bana gelen sorulardan biriyle başlamak istiyorum. Ama sorunun ne olduğunu söylemeyeceğim. Önce bir canlandırma yapacağız sizlerle. Herkes benimle beraber hayal edebilir mi? Mekanik kocaman bir cihazın içine oturtuluyorsunuz. Siz oturmuyorsunuz ama sizi oturtuyorlar. Sonra plastik bir malzemeyle vücudunuzu sarıyorlar ve sizi o cihazın içine bağlıyorlar. Ondan sonra da vücudunuza su püskürtmeye başlıyorlar ve bitmedi. Size doğru makasla yavaş yavaş yaklaşıyorlar. Evet, herkesin aklına gelmiştir diye düşünüyorum. Bu çocukların saç kesimi sahnesi. Çocuklar tam olarak böyle görüyorlar saç kesimini. Çünkü aslında bir testere filminin içindeymiş gibi hissediyor olabilirler. Onların gözünden de bakmamız gerekiyor çünkü bu olaya. Bizim için çok basit. Dünyanın en kolay olaylarından, hatta bazı insanların böyle terapi olarak gittiği ya da onlara iyi gelen bir aktivite olarak düşündüğü kuaför macerası aslında bebekler ya da çocuklar için bir testere filminden farksız. Biz bu durumla ilgili neler yapabiliriz? Çocukları daha iyi nasıl rahatlatabiliriz ve bu durumu nasıl hazırlayabiliriz? Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum sizlere. Çünkü bu durum biraz anne baba tarafından ya da çocuk tarafından da travmaya dönüşebiliyor ve ciddiye alınması gereken bir durum. Özel olarak böyle çocuklar için hizmet veren, Luna Park'taki hayvanlar gibi çocukların içine oturtulabildiği, yine çocukların rahat ettiği ya da sonrasında çizgi film izlerken saçının kesildiği ya da onlarla çalışmaktan dolayı deneyim kazanmış bazı çocuk kuaförleri olabiliyor. Böyle bir salon belirleyip gitmeniz çocuklar açısından çok faydalı olacaktır. Bunun dışında kuaföre gitmeden önce çocuğunuzu mutlaka birkaç dakika önce götürmeniz ve oradaki ortama alışması, oradaki insanların rahat ve mutlu olduğunu görmesi de yarar sağlayacaktır. Sonrasında zaten isterseniz daha öncesinde siz de kendi kuaförünüze çocuğunuzu götürebilirsiniz. Oradaki dergileri incelemesini sağlayabilirsiniz. Yani kuaför ortamını biraz tanıyıp orada insanların canının acıtılmadığını, aslında çok da korkulacak bir durumun olmadığını göstermek onlara fayda sağlayacaktır. Hem ilk gittikleri bir ortam hem de farklı bir deneyimle karşılaşmak onları zora sokacak olabilir. O yüzden önceden götürmek ve bu durumu onlara hazırlamak iyi olacaktır. Bunun dışında kuaför saatini belirlerken çocukların uyku saati ve yemek saatine denk gelmemesi çok önemli bir faktör. Çünkü çocuklar biliyorsunuz bu tarz rutinlere alışıyorlar ve rutinleri yerinden oynadığında problem yaşayabiliyorlar.
Çocuğunuz kuaför salonunda koltuğa oturduktan sonra orada kalmasını sağlamanın en büyük yolu, en iyi yolu çocuğun dikkatini dağıtmak. Bunun için de size en çok yardımcı olacak şey küçük oyuncaklar götürmeniz ve orada saç kesimi yapılırken onun dikkatini dağıtmanız olacaktır. Eğer kesim sırasında kendini iyi hissetmezse kucağınızda da oturtabilirsiniz. Daha küçük yaş grupları, daha bebek gibi olanları kucağınızda oturtabilirsiniz. Bunun dışında yeni saç modelini kutlamak için bir planlama yapabilirsiniz çocuğunuzla beraber. Onu motive edecektir ve saç kesimi bittikten sonra yapacağınız bir aktiviteyi düşünerek aslında o süreci tamamlayacaktır. Bunun dışında belki aşırı kıpır kıpır olan, ağlaması devam eden ya da artık gerçekten bir travmaya dönüşeceğini hissettiğiniz çocuğunuz varsa bu süreci sonlandırmalısınız. Sonrasında tekrar kuaföre gidip saç kesimi deneyebilirsiniz ama bu durumu devam ettirmek ona iyi gelmeyecek olabilir. Bu zamanı belirlemek çok önemli. Yani o süreci sonlandırmayı belirlemek çok önemli. O yüzden ısrarcı olmamalıyız. Ne zaman dur dememiz gerektiğini bilmeliyiz. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.